Bir zamanlar uzak bir diyarda güzeller güzeli bir prenses yaşarmış. Bu prensesin adı Pamuk Prenses'miş. Annesi doğumdan kısa bir süre sonra vefat etmiş ve babası başka bir kadınla evlenmiş. Yeni kraliçe çok güzel ama aynı zamanda çok kıskançmış. Her gün sihirli aynasına bakarak "Ayna ayna, söyle bana, benden güzel kim var bu dünyada?" diye sorarmış. Bir gün ayna, "Siz güzelsiniz kraliçem ama Pamuk Prenses sizden daha güzel" diye cevap vermiş. Bu cevap kraliçeyi öfkelendirmiş. Kıskançlık kraliçenin kalbini karartmış ve Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmaya karar vermiş. Bir avcıyı çağırarak ona Pamuk Prenses'i ormana götürüp öldürmesini emretmiş. Avcı, kraliçenin emrini yerine getirmek zorunda kalmış ama Pamuk Prenses'in masumiyeti ve güzelliği karşısında vicdanı sızlamış. Pamuk Prenses'e kaçmasını söylemiş ve onu serbest bırakmış. Pamuk Prenses ormanda korku içinde dolaşırken yedi küçük kulübeye rastlamış. Kulübeye girince içerideki eşyaların çok küçük olduğunu görmüş ve yorgunluktan bitkin düşerek bir yatağa uzanmış. Bu kulübe yedi cücelere aitmiş. Cüceler madenden dönüp eve geldiklerinde Pamuk Prenses'i yatakta uyurken bulmuşlar. Onun kim olduğunu öğrenmek için beklemişler ve uyanınca hikayesini dinlemişler. Pamuk Prenses cücelere başından geçenleri anlatmış. Cüceler ona acımış ve kulübelerinde kalmasına izin vermişler. Pamuk Prenses cücelerle birlikte yaşamaya başlamış, onlara yemek yapmış ve evlerini temizlemiş. Cüceler onu kraliçenin kötülüğünden korumak için her gün tembihlemişler. Bu sırada kraliçe sihirli aynasına yine aynı soruyu sormuş ve aynadan "Pamuk Prenses yedi cücelerle birlikte sizden daha güzel" cevabını almış. Kraliçe öfkesinden deliye dönmüş ve Pamuk Prenses'i öldürmek için hain planlar yapmaya başlamış. İlk planında kraliçe yaşlı bir kadın kılığına girerek Pamuk Prenses'in yanına gitmiş ve ona çok sıkı bir kemer vermiş. Pamuk Prenses kemeri denediğinde nefes alamayıp bayılmış. Neyse ki cüceler zamanında gelip kemeri çözmüşler ve Pamuk Prenses'i kurtarmışlar. Kraliçe, Pamuk Prenses'in hala yaşadığını öğrenince başka bir plan yapmış. İkinci planında kraliçe yine yaşlı bir kadın kılığına girmiş ve Pamuk Prenses'e zehirli bir tarak sunmuş. Tarak, Pamuk Prenses'in saçlarına dokunduğunda zehir etkisini göstermiş ve Pamuk Prenses bayılmış. Cüceler onu yine kurtarmışlar ve kraliçenin bu hain planını da bozmuşlar. Son olarak Kraliçe en ölümcül planını yapmış, zehirli bir elma hazırlamış ve tekrar yaşlı bir kadın kılığına girerek Pamuk Prenses'in yanına gitmiş. Pamuk Prenses, yaşlı kadının sunduğu elmayı yediği anda yere yığılmış ve derin bir uykuya dalmış. Cüceler bu sefer Pamuk Prenses'i uyandıramamışlar ve onu camdan bir tabuta koymuşlar. Tabutu ormanda sergileyerek Pamuk Prenses'in güzelliğinin sonsuza kadar korunmasını istemişler. Günlerden bir gün yakışıklı bir prens ormandan geçerken Pamuk Prenses'i cam tabutun içinde görmüş. Onun güzelliğine hayran kalmış ve ona bir öpücük vermiş. Bu öpücük Pamuk Prenses'i hayata döndürmüş ve gözlerini açmış. Pamuk Prenses, prensin bu öpücüğü sayesinde yeniden yaşama kavuşmuş. Pamuk Prenses ve prens birbirlerine aşık olmuşlar ve birlikte mutlu bir hayat sürmüşler. Kraliçe ise Pamuk Prenses'in hayatta olduğunu ve mutlu olduğunu öğrenince kıskançlığının kurbanı olmuş ve kendi kötülüğünde kaybolmuş. Pamuk Prenses ve Prens bir ömür boyu mutluluk içinde yaşamışlar.